Umursamaz sevgiliye. İyi, görme seni bu kadar çok isteyen kalbimi. Daha ne kadar kaçarsın bilmiyorum. Ben hep kovalayacak mıyım? Onu da bilmiyorum. Umarım bir gün anlarsın. Sana bakınca eriyen kalbimi. Umarım bir gün sen de seversin. Benim seni sevdiğim gibi. Umarım bir gün aşık olursun. Ve umarım o gün ben hayatta olmam. Yoruldum artık. Çok yoruldum. Kaldıramıyor bedenim. Durup bir nefes almak istiyorum. Gözümün önünde hep sen. Başka şeyler istiyorum artık. Gökyüzünü mesela. Denizin mavisini, ormanın yeşilini. Başka şeyler istiyorum artık. Ama olmuyor işte. Hep sen varsın aklımda. Bir tek sen varsın aklımda. Ne yapsam, ne etsem boş. Hep sen. Senden başka bir şey görmüyor gözlerim. Keşke olmasaydı böyle. Sığdırabilseydin kocaman sevgimi küçücük kalbine. Sığdırabilseydin keşke kocaman sevgimi o küçücük kalbine.